Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Mini Barbie Land açıyoruz. Hadi gelin size anlatayım. Bu bebeğin suya atıyorsunuz. Sonra da çalkalıyorsunuz ve bunlardan bir tanesi çıkıyor. O zaman açmaya başlayalım. Çok zor açılıyor bu arkadaşlar. Evet, açtık arkadaşlar. Bakın sesi geliyor bebeğin. Şimdi bunu nereden açacağız bir bakalım. Evet, buradan açıyoruz. Bakın içeride bizi bekliyor bebeğimiz. Hadi o zaman açalım. Şuradan suyumuzu alalım ve bunun içine dolduralım. Evet, doldurduk. Şimdi bebeğimizi atıyoruz şöyle. Ve kapatıp çalkalıyoruz. Bakın yavaş yavaş çıkıyor. Vay canına. Acaba ne çıktı? Sudan görünmüyor. Yavaş yavaş çıkıyor. Yüzü ve ağzı falan çıkana kadar sallıyoruz arkadaşlar. Bir bakalım mı? Suyu nereye döksek? Şuraya dökelim. Bebeğimiz de dökülecek ama. Hadi bakalım. Allah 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 Allah. Tam olmamış bence ya. Ya da olmuş mu? Pembe bir tane bir şey çıktı arkadaşlar. Şöyle. Ama bence tam olmadı ya. Birazcık daha çalkalasam mı? Tamam, hemencecik devam ediyoruz çalkalamaya. Pembe suyumuzla ama. Allah, yere döktük azıcık ama. Hadi bakalım. Azıcık fazla da koymuşuz. Şöyle tamamdır. Ay, her yeri su yaptım. Şöyle. Böyle çalkalıyoruz. Oldu galiba. Bir bakalım. Evet, oldu arkadaşlar. Bakın şöyle pembiş bir şey çıktı. Çok tatlı. <laughs> Yerim seni ya. <laughs> Sen buradan mı çıktın? Evet, ben oradan çıktım. Aa, konuşuyor arkadaşlar. Evet, ben konuşabiliyorum. Olamaz. Sen konuşabiliyorsan diğer arkadaşların da konuşabiliyordur. Evet, onlar da konuşuyorlar. <laughs> Şuradan atlayayım. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzdan bu kadar olsun. Videomuzu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Like, like, like.